Dostlarım öncelikle herkese merhabalar falan filan. Lafı uzatmaya gerek yok abi. Yanımda ROGUE var. Can sıkıntısına bir maç girelim dedik. Saat abi gecenin 3'ü. Altta UTC 0017 yazıyor ama ona inanmayın. Saat şu an 3'e 20 geçiyor abi. Neyse. Dedik can sıkıntısını oynayalım vesaire. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bugün ayın kaçı onu da bilmiyorum.
Kimle konuşuyorsun?
Neyse uzun lafın kısası işte falan filan uzatmaya gerek yok. Abone olup like atarsanız sevinirim. Hadi biz maça geçelim. Valla benim elim ısınık değil fazla.
Benimki de değil.
Ya boku yedik.
Faka basmazsa bokoto yemişişko. Eyvahko.
Abi bundan sonra daha güzel videolar çıkarabiliriz.
Gel direkt. Ne diye?
Bilgisayardan oynamaya başlayacağım.
Ben de bilgisayara geçsem acaba? Paşam işte her şey onlarla bitmiyor.
Abi buradalar aldım.
Ah çekemedim onu.
Anam.
Vur vur. Mermim bitti.
Adamı sana iki mermiyle aldım.
Helal. Şurada benim bir baygınım vardı.
Abi gel buradan güzel bir silah al. Tamam bir dakika. Oradan git güzel bir silah al abi.
Nereden? Ver şu fam şeyi ver bana.
Ya, evin içine bak diyorum.
Sıkar ver. Okey okey aldım.
Tamam. Abi ortaya bu tarafa doğru oynuyorum.
Marked a location.
Bir saniye bekle abicim, tek oynama.
Tamam abi. Tek bir şekilde tek
Bir akım var ortada. Çekemedim.
Vay kuzik.
Şşş, öyle şeyler deme.
Pardon abi. Ağzımdan kaçtı, özür dilerim.
Bekle. Tek gidiyorsun, tek gidiyorsun, gitme.
Çek.
Helal.
Yok baygını çektim abi çalmasınlar diye.
Yok çalamazlar.
Şu M24'ün yerini unutma da abi, modu temizleyince alayım ben onu.
Gel bakalım. Var ya adam geldi.
Hadi. Gördüm. Önümüze atladı.
Evet.
Watch out!
Abi burada gel.
Bir saniye.
Evet yeri belli oldu.
Evet sandık açtı, bir saniye.
Loot yapıyor, loot yapıyor. O gerçek bir de.
Dikkat, bir daha var galiba.
Bence de bir daha var. İndiler. Gene 9 kişi oldu abi, gel yukarı doğru oynayalım. Gel burası sıkıntı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Gel.
Sakin ol, sakin ol.
Adam atladı önümde. Dur.
Arkama da gelen var.
Helal. Geldiler. Ya Allah bismillah.
Kanka çok kötü sprey attım.
Helal.
Hakkını helal et.
Allah'ına kurban. Abi yukarı oynayalım gel.
Bir saniye. Bir saniye.
Ortaya açma.
Tommy Gunner'ı atlıyorum. Tamam ben hallettim AK.
I got supplies.
Şunun bir mermilerini çekeyim bir tık. Gel önce bir arkaya alalım.
Bir dakika abi bak bir dakika. Tek oynama. Geldim. M249 çektim var ya şimdi.
Ya oğlum M249 oynayanın kendine saygısı yoktur bu arada.
Abi ne alaka be.
Ne alaka, yine maydanoz işte. Duydum hemen altımda.
Abi sonuçta girdim. Oo kral selamun aa. İki kişiler.
Biri var orada, iki kişiler. Bak biri burada, biri burada. Biri burada, bak tarıyorum. Buz diyarı var.
Ya kanka merminin biteceği yere...
İkisinde buz diyarı vardı.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya buz diyar önemli değil abi de merminin bittiği yere bak ya. AK bir de 3x takılı kalmış. Ananı avradını İlhan.
Nereye uçuyoruz?
İlhan. Ha, map'e bak. Map'e bak. Nereden geçiyor?
Ha. Biliyorum biliyorum, geri atlayalım mı?
Tabii ki de atlayacağız.
Ya.
Bekle şimdi sen benim önümdesin. Hemen atlama.
Tamam sen ilk sen atla o zaman, sonra ben atlayayım.
Atla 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 hemen atla. Eşliğine.
Abi balkonu alıyoruz, duydun mu? Balkon.
Tamam gel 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 gel. Alabilir miyim bilmiyorum balkonu.
Ben alırım, ben alırım.
Aldım. Balkonu aldım.
Ben alırım abi. Hadi Allah aldın mı?
Balkonu aldım.
Allah'ına kurban. Şimdi bak o adamları öpeceğiz.
Hiç sevmedim silah olan hani Major'da çektim. Hemen altımızda adamlar. Gel gel direkt yanıma gel.
Tam arkandan oynuyorum. Ortaya açtı bunlar. Oo kral.
Bir saniye abi.
Bize yok mu ya? Ay. Aa. Abi biri burada.
Yat kanka.
Abi.
Bir saniye.
Abi burayı editte hallet. Burayı editte hallet. Senin taşlayayım.
<laughs>
Adamsın sen. Adamsın. Orayı editte hallet sen. Abi adam geliyor bak.
Gelen de var. Evet biliyorum, duydum. Uzakta ya, bot galiba.
Aldım sesi diyorum ya sana.
Sıkıntı yok, ben de aldım.
Yok zıpladı bot öyle.
Yok yok, bot o bot. Aynen dediğim gibi bot bu ya.
Ses aldım, adam geldi.
Bot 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 altında hemen.
Abi bana salsana bot varsa ya.
Sana gel direkt.
Ne varmış bunun lootunda? Kanka 2x verme bana. Avuk keleş. Bir saniye bekle. Ben de şu diğerin lootunu alayım. Paraşütle gelen var. Gel direkt altımıza adam İlhan.
Tamam. Bir dakika abi.
Dikkatli ol abicim.
Bakayım. Adamın bakmam lazım. Bomba çekilecek gibiyse bomba çekeceğim abi. Bomba salladılar.
İlhan burada önümüzde bir yerler. Balkonda bunlar. Dikkatli ol.
Gördüm. Abi çok yedi. Abi çok yedi. Adamsın. Gel. Çok yemişti. Gel abi.
Bir saniye.
Sen beni kurtar.
Tamam kurtarırım seni. No problem.
Kurtaramazsa aa. Abi kurtar kurtar kurtar.
Ananı avradını.
Ah be.
No problem, no problem. Tamam. Bekle.
Abi sen adamın dibisin.
Abi bu ara var ya gerçekten de yalan vurdum.
Abi niye orada kit basıyorsun? Tek kişisin gel.
Mikrofonu açamadım.
Acil kaldır abi.
Abi bir silah bana bırak Allah aşkına.
Bakacağız.
Hemen kaldırsan abi. Hemen kaldır.
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir dünya yok.
Abi yapma ya.
Kardeşim ben Groza verdi.
Abi. AVM'yi bana sal. AVM'yi bana sal.
Tamam.
Bak tek kelime adamsın.
<laughs>
Adam.
Gel gel gel, Groza'yı saldım sana gel.
Ben var ya senin ta...
Google'a adam yazınca ilk sen çıkıyorsun abi, o derece söylüyorum.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Gel Groza'yı saldım sana. Direkt al.
Abi sen ciddi misin ya?
<laughs> Bak
Vazgeçtim abi.
ekran kaydım var. Lafını geri alamazsın.
Adam yazınca ben çıkıyorum.
Lafını geri alamazsın. Sen ne dedin bana?
Yok.
Sen ne dedin bana?
Lafım geri.
Silahlardan birini bana bırak demedin mi ilk başta?
Evet. Ama AVM'yi bırakmıştım ne güzel.
Bak evet dedin. Evet dedin, evet dedin. AVM bırakmadım ben.
Yok hayır. Hayır.
AVM aldım tamam dedim. Sana AVM bıraktım dedim. Bırakır mıyım oğlum ben sana AVM, manyak mısın? Gel gidelim.
Bekle abi, ben M4'ümü alacağım.
Oho! Neyse arkadaşlar biz buraya geçiyoruz. Bu arada abi çok güzel moddan 10 kill'le çıkıyoruz.
Bakıyorum. Abi şu anda
10 numara kill'imiz var abi.
senin kaç kilo var abi?
10 kill'im var.
Abi alanın içinde Pochinki var, Gatka var, School var.
Tamam önce Pochinki'ye gidiyorum.
Tamamdır, her zamanki mekan.
Oradan da bir toki yaparız.
Abi drop düştü. Abi drop düştü. MG ya da P90 çıkarsa salsana.
Watch out!
P90 niye salayım oğlum sana, manyak mısın?
Abi AVM var ya. Aa, araba. Adam. Lan. Abi cidden yani haram olsun. <laughs>
<laughs>
Aa, valla P90. Valla P90 billah P90. Abi ya. Abi ya. Abi. Abi ver ya.
Abi abi ne abisi oğlum?
Abi. Ya abi ver şu P90 mermisini aldım ya.
<laughs> Ben hiçbir şey almadım drop'tan. Sadece ne var diye baktım.
Babi de gidiyor. Babi de gidiyor oraya bırakıyor.
Benim oğlum sakattır.
Abi bırakmamış. Abi ver ya. Vallahi Muhammed aşkına.
I got supplies.
Allah'ı kattım. Adamsın. Abi ya. Allah aşkına. Şş, heh, adamsın sen.
Şşş ne lan? Şşş ne lan?
Şş demedim abi, adamsın dedim.
Eyvallah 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 kardeşim. Atla.
Hadi gidelim.
Bakayım açılmış mı burası? Yok açılmamış. 10 numara. İlhan bu garajın ilki biz olacağız ha.
Evet.
Marked a location.
Demek ki Pochinki'ye çok adam gelmemiş.
Oğlum adam akıllı adam yok ki. Hepsini temizledik lan.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Sürsene oğlum.
Abi sen sürsene.
<laughs> Allah Allah ne fark ediyor?
Ben daha güzel sprey atıyorum abi onun için. <laughs>
<laughs> Ya biz attırmam ki.
Hadi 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 küfür et hadi. Hadi.
Ya biz siktir git am kodumun.
Hadi küfür et.
Kardeşim
Kendin uğraşacağım, ben sıkıntı yok.
ha, sıkıntı yok, ben buraları keserim ki.
Aha.
O adam gitti bu arada, yalan oldu.
Burada abi adam.
Bak bir de kalkanla beni engellemeye çalışıyor.
Ne alaka
Ha Leonardo.
Abi.
DiCaprio mu peki?
Abi param varsa bana para atsana.
Yok ben fakir adamım.
Abi.
Fakir adam da para ne gezer?
Abi ciddi söylüyorum, param varsa atsana.
Ne yapacağım?
M24 alacağım ya.
Moddakini niye almadın?
Bulamadım. Hoş.
<laughs> Alacağım mı diye spreyi kestim bir anda. Dedim niye kill salayım?
Bu arada bütün paramı sana attım, haberin olsun.
<laughs>
Geç direksiyona. Sana direksiyon dersi vereceğim.
Abi adam. Bir dakika adam. Karşıda.
Ne adam oğlum?
Watch out! Watch out!
Ağacın orada.
Watch out!
Yani yok, hiçbir şey yok.
Yanlış gördüm, hadi gidelim. Hadi gidelim, yanlış gördüm.
<laughs>
<laughs>
Şerefsiz ya, yemin ediyorum. Tam şerefsiz ya.
Abi işin içine azıcık şerroluk katmadıktan sonra bir şey yaramıyor ki.
Var ya. Var ya, bir an sevindiydim ha. Ne güzel adam var, AVM vuracağım diye.
<laughs>
Yok buradan.
O kimdi lan? Helal.
Kili çalamadım ya. Yerde kili çalamadım.
Hadi la bu.
Bir Gatka'ya git abicim.
Var ya bir söz, bu maç önüme bot çıksa bile.
Gatka'ya git. Gatka'ya git.
Katkaya. Tamam.
Burası boş. Bir Gatka'nın içine girsen abicim.
Tamam abi, giriyorum.
Hı hı. Arabayla gez, arabayla gez. Tamam, boş burası. Şu One Up.
Alan içine gidiyorum abi.
Tamam. Bu One hep nereden sıkıyor ya? Bir bulsam. Bu arada 14 kilim varmış abi. 10 numara maç oluyor. Yemin ediyorum 10 numara maç oluyor. Artistlik yapma. Devam et.
<laughs>
Aklıma gelen başıma geliyor biliyor musun?
Aha, pardon abi.
Allah'ım. Allah'ım.
Kimseyi böyle sınama.
Allah'ım beni kör et.
<laughs> Allah'ım beni kör et. Adam var.
Aha.
Kanka bir daha bakar mısın? Dostum. Kanka. Hiç risk atmayacağım biliyor musun?
Helal.
AVM vuruş deneyecektim. Denemeyeceğim.
Niye abi?
Yok ya, yok, risk atmayacağım.
Awesome.
Sen TikTok kanalın hala açık değil mi? Duruyor.
Tabii canım. TikTok LuxORYNPM 1 takip etmeyi unutmayın.
Reklamını da yapıyor diyeceğim de sana kanal kendinin. <laughs>
<laughs> Salak, yemin ederim gerizekalı. Bir drop'a gitsene. Yelek yenileyim abicim ben. Yeleğim yok.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Okey. Bakmana gerek yok. Şey var. Silah o kadar gereksiz ki ismini bile unuttum. MK14 var.
MK.
Mık. Sol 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 sol.
Watch out!
Bir dakika.
Ya İlhan.
Bir dakika. Agresyon yapma, sakin ol.
Dur burada, dur burada, dur burada, dur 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 dur, hemen dur. Dur burada. Ah be, kaçırdım.
Kilini çekiyorum. Kilini çekiyorum.
Ben de vuramıyorum senin yüzünden.
Ah be abi rush. Abi rush. Abi rush.
Rush.
Uğraşma rush.
Rush bir, rush bir, rush bir.
Karşıda da adamlar var. Hadi alacağım.
Kanka salak bu.
Helal.
Açıktaki adamı bile vuramıyor.
Ne var al abi.
Yok yok yok. Teşekkür ederim. Elim.
Burada da MG var.
Ulan ne yapmış bunlar? M249 MG nedir lan? Ben bir boost'umu fullesem yeter bana.
Abi burada adam olduğuna sana yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam.
Bota sıkıyorlardı ya. Gel hemen düldülümüze gidelim.
Abi gel şurayı çıkart, gel gel.
Watch out!
Bir saniye. Gel turlayalım artık. 17.
Bence bu abi adam. Gel abi gel. Gel abi.
Kanka vuramıyorum. Vuramıyorum ha.
Eline sağlık.
Gerçekten de seyircilerin dediği gibi. Paralı botum galiba.
<laughs>
Bilmiyorum, bana öyle diyorlar. Önümüz.
Evet.
Buldum seni, sonunda buldum.
Evet. Abi DSR oynayacağım.
İlhan 8x'in var mı?
Var abi de bir dakika.
Bana verir misin 8x'ini?
Bir dakika. Al abi. Adamlar gözükmüyor ki abi. Görüş açım yok.
Ben görüyorum işte de dürbünüm eksikti.
Hani abi ben A
3 body desem yalan olur.
A 7.
Gerçekten senin mermin tavası mı denk geldi? Ben de vuramıyorum. Gördüm adamı hemen önümüzde.
Al.
Of.
Helal. Önüne drop düşme.
Bir saniye. Bir daha vardı.
Önüne drop düşmesi şaka mı?
Şaka.
Ha, gördüm.
Açık. İşaret at.
Çatta. Hop bir. Birisi de burada.
Watch out! Marked a location.
Biri de burada. Birisi şuraya uçmuş olabilir.
Ya İlhan. Tamam gel benimle.
Watch out!
Biri çatta, biri mavi evde.
Hangi mavi?
Bir dakika abi.
Gördüm kanka. Yer mi? Yedi.
Helal.
Ağaca oraya yakın oynamamız lazım.
Rush atıyorum.
Raşla. Çok güzel. Onu çektiysen çok güzel.
Adam burada gel. Adam burada gel.
Geldim geldim bekle.
Bak şimdi izle.
Nerede o?
Artık yok.
Helal lan. Ya Eylül.
<laughs>
Selam Eylül Hanım. <laughs> Oğlum niye yumruk atıyorsun?
Helal be. İkimiz aynı anda.
Niye yumruk atıyorsun? Yazık değil mi?
We are number one.
Bana atıyorlardı.
Oğlum sana atıyorlar diye sen niye yumruk atıyorsun? Bizim yaşı bizden küçük olan insanlara örnek olmamız gerekiyor.
Zoruna gitti.
Tabii canım.
Anladın mı? Adam gidiyor mesela başkasını izliyor, tava atıyor. Başkasını izliyor, yumruk atıyor. Bıçak atıyor. Biz de aynısını yaparsak onlardan bizim onlarla ne farkımız kalır?
Kızıl olduğunu görmemiştim. O 21 kill.
Anladın mı? Bizim örnek olmamız lazım.
Helal olsun ulan.
Artı 46. Mis gibi abi. Taş 5'te artı 46. Yani bu arada gerçekten de oyuna çok fazla girmiyorum. <coughs> Sadece video çekeceğim zamanlar giriyorum. Ondan sonra çekip direkt çıkıyorum ha. Roach şahidim. 21 28 kill. Fena değil. Dostlarım umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Videomuzu arkadaşlarınız ile paylaşırsanız büyümemizde gerçekten çok büyük rol oynarsınız. Sizleri seviyorum. Kucak dolusu sevgilerle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.